Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyorum. Başladık maça. Çekimle başladım, görüşürüz. Spike mı Leon mu? Spike diyenler doğru bildi. Spike'dı benim karakterim. Arkadaşlar şu, şu Fatih ile Efe benim. Şu Za Fatih ile Efe benim arkadaşlar. Eğer uygulayamadıysanız Brawl Stars. Eyvah! Gıcık etti beni. Vallahi gıcık etti. Aa, bom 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 bom. Bombalarımı gönderdim. Bombalarımı. Hadi uzaklaşın toptan. Abi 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 eyvah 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 eyvah. Abi ben bunları nasıl karşı koyayım? Allah sana. Allah sana. Hayır. Hayır subuk. Hayır subuk. Hayır sepauk. Allah. Sepauk'tan kaç. S B U K S B U K. Sevmeyi biz beceremedi. Ol sana. Hayır sepak. Spak. Sevmeyi beceremedi. Kaç gün. Sanız geceli yüzü. Arkadaşlar beni korusanıza. Arkadaşlar. Ya oyun kastı oyun. Hocam hile var ya. Oha. Hocam bayağı bir hile var. Adam geçirdi galiba orada. Hocam hile mi var abi? Abo. Sevmeyi bir beceremedi kaçın. Attı vallahi oraya topu ben. Hadi lan. Hadi lan Rico. Karma iki nokta sıfır. Attı vallahi, iyi oldu vallahi size. Sevmeyi biz ben beceremedim. Sormayı biz... Allah'ım çabuk bizi arkadan vuruyor. Abo. Abo. Hayır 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 hayır. Hadi lan hadi lan hayır. Arkadaşlar oh no. Arkadaşlar altın seviye mi oynasam ya? Altın seviye oynayacağım. Senden de e e k k senden de var. Arkadaşlar ben bunu oynayacağım. Gizemli'ye geçmek istiyorum. Galiba efsaneviden sonra gizemli. <laughs> Ha.
Ee, ben de ben de ben de ee, ben de hiper şarj çekeyim. Edgar. Edgar, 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 Edgar. Edgar, Edgar, Edgar. Fantastik. Tayfa Galaktik. O macera galaktik. Sony Tenfatik. Vay ne egzotik. Roket uçtu uzaya.
Hadi yürü bakalım. Hadi cicimizi giyinelim biz.
Allah Allah Allah. Onlar da El Primo.
Hadi üstümüzü giyinelim artık. Gel üstümüzü giyinelim.
Arkadaşlar pardon, öyle bir ses yok. Tayfa Galaktik. Sen adını Frenkie de Jong. Hayır ya. Ya ben Frenkie de Jong var ya. Ulan Frenkie de Jong. Ben size şimdi gösteririm gününüzü. Hiper şarjım da olsun. Ulan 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 ulan. Ulan ulan ödettik mi şimdi? E şimdi hoşunuza gitti mi? Oo. Hayır. Arkadaşlar. Beşe dört oldu eyvah. Niye ben dalıyorum ki onlara? Kafasım. Abi niye bana dalıyorsunuz hepiniz? Ya zıplasana Edgar. Kafası Edgar'mış bu. İnternet çekmiyor bu. Arkadaşlar pardon bok dedim. Oo, çekilin yoldan artık. Hayır hayır arkadaşlar. Arkadaşlar beni korumuyorlar ki ya. Ben korudukları da yok zaten. Ölüyorlar hep. Bir şey yaptıkları da yok zaten. Arkadaşlar neşem çıktı. Vid- videomuzu iki maç daha oynayarak bitireyim. Şunda hatta üçleme oynayayım. İki maç daha oynayayım yetsin. Hakikaten yeniliyoruz ya. Spike Edgar'la oynuyor. Aa, Spike'la oynuyormuş. Tayfa diye bu macera galaktik. Şurada bir adam var. Adam alın şaka. Şurada bir adam vardı ama. Ha. Tamam tamam tamam. E, e. Arkadaşlar beni tek bırakıyorlar. Alın lan. Lan çekil. Lan bu ne? Eyvah Şeli. Hakikaten Şeli. Abo bir yana bir yana bir yana bir yana. Arkadaşlar. Alacağız alacağız alacağız.
Abo! Lan bu ne ya? Of ya, of ya, of ya, of ya, of. Alın lan. Ana, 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 hayır, hayır, hayır. O kimdi? O kimdi? Senin var ya kafanı kırarım. Lan oynasana oğlum. Hayır. Hayır. Arkadaşlar yeter ya. Abi yeter. Yeter, herkes sıkıyorum abi. Abi yeter. Artık abi yeter yani. Arkadaşlar burada vallahi zor olacak. Arkadaşlar. İçeride bizi. Hep içeride abi. Arkadaşlar içeri sıkın bir, bir zaman gelen olacaktır. Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Eyvah şurada birisi gözüktü. Sekiz bitirdi. O mu ya? Arkadaşlar. Hop. Hop. Aa, kimi öldürdüm ben lan? Aa. Bir yerde birisi var ama neyse. Ama buralarda bir yerlerde Edgar. Emin, eminim. Çok eminim. Arkadaşlar. Öleceğiz. Arkadaşlar. Öleceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğiz. Vallahi. Arkadaşlar dayanın. Hayır. İkinci olduk, dayandık ya. Neredeyse ben ölmedim. Neredeyse ben ölmedim galiba. Son maçımız kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık gibi ya da kaybettik gibi ya. Bilemiyorum. Abi bir güçsüz geldi, iki güçsüz geldi, üç güçsüz. Kim vurdu bana? Allah lan. Lan. Lan bu adam ne kadar güçlüymüş. Ben sana var ya Real Messi. Olun sana. Olun sana. Eyvah arkadaşlar. Füze yolladım. Aferin lan. Av av. Bu ne lan? Bu ne lan?
Arkadaşlar lan dediğim için özür dilerim ama lan küfür değil ya. Lan gene diyorum ya. Hadi lan oynasana Gökbağ. Ölecek şimdilerde. Frank abo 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 abi. Yuvam yuvam. Yokam ya. Teklediler bunlar. Gene mi ikinci olduk abi? Yuh. Gene ikinci olduk. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Şunu açalım bakalım. Bin geldi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Ve bay bay.